Evet beyler. iki bin on sekizin ilk maçına, derbisine hazır mısınız lan?
Hazırız, hazırız.
Kardeşim bizde fire olmaz, biz hazırız yani. Tam takım.
Çaycı çay dokla.
Al lan bunu kendime koy dedim de içmeyeceğim lan.
Ş, Şevkat, akşam halı saha maçına geliyorsun değil mi lan?
E geliyoruz tabii oğlum, laf.
Kardeşim bak bize net cevaplarla gel ha. Son dakika bize gol atıp nöbetçi golcü aratma, uyandırayım Şevo.
Ya tamam oğlum geliyorum, o iş bende, akşam sıkıntı yok.
Selam.
Selam.
Sevgilim hangi işte sıkıntı yok? Ne oldu?
Ha yok, akşam bizim maç var da halı saha. Ona diyor geliyor mu diyor, yok diyor rezervasyon yapak mı diyor, bilmem ne diyor. Ona dedim sıkıntı yok diye.
Hmm. Yalnız e, bir sıkıntı var. Sen aynı anda hem halı sahada hem de sinema salonunda olamazsın.
Doğru. Yani öyle bir durum olsaydı dediğin gibi sıkıntı olurdu yani. Aynı anda iki yerde birden olamayacağıma göre birinden biri suya düşerdi. Değil mi?
Evet, ne yazık ki. E, halı saha maçının suya düşmesine üzüldüm.
Yok yok Esin'cim, suya, suya düşmemesi lazım. Mahalle maçı bu, halı sahada. Geçen hafta da yukarıki mahalle kazanmıştı. Bizim bu maçı kesin almamız lazım Esin'cim ya.
Anlıyorum Kazım ama önceden verilmiş bir sinema sözü var. Maç falan da dinlemez.
Sinema mı? Bu akşam mıydı o?
Evet, bugün de.
Ha. E şeye bak tamam. Başka yarın gidelim.
Olmaz. Çünkü izlemek istediğim filmin son gösterimi bugün. Ya zaten senin işlerin yüzünden bu kadar geciktik Şevkat. Ben bu filmi kaçıramam, kusura bakma. Selami bana bir sade kahve gönderir misin?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Çüz.
Ne oldu la?
<laughs>
İzin çıkmadı mı sana? Ata ağzına.
Vay anasını be sayın seyirciler be. Görüyor musun hacı? Dünya nasıl bir yer olmuş bak. Uçargillerden Şevkat Hakk'ın rahmetine kavuştu yani ha. <laughs> Ulan ağzını açıp da tek bir kelime söyleyemedim be.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Vallahi öyle oldu. Akşam biz de artık halı saha maçında böyle bağrımıza taşı basa basa oynarız.
Kardeş ben gelmiyorum dedim mi? Ha? Benim ağzımdan öyle bir laf çıktı mı? Akşam geliyorum maça, bitti bu kadar.
Bir şey sorabilir miyim? Nereye geliyorsun aga? Ha? Nereye? Oğlum senin geldiğin yolların hepsi Esin'e çıkıyor. Esin'e ne anlatıyorsun? Beyler uyandırıyorum. Bu saatten sonra bir soru soracaksanız Şevkat'e bence direkt yengeye soralım. Esin'e soralım ki net cevap alalım.
Çok haklısınız.
Vallahi muhatap olamam sizle şimdi. İşim gücüm var benim.
Şevo, e, bebişim nereye gidiyorsun aşkım? Hani Esin'e söyledin değil mi gittiğin yeri, yoksa sıkıntı yaşamayalım biz de.
Yok vallahi Esin, biz seninle bir daha böyle alışveriş merkezine falan gelmeyek sen çünkü acayip abartıyorsun ya.
Ne abartması ya, ne gerekiyorsa onu aldım.
Evet, on altı kutu ton balığı gerekiyordu değil mi bize? Laf.
E tamam gelmişken aldık işte, ne var?
İyi aferin.
Şu arabayı sen alsana ya, elin cebinde yürüyorsun. Biraz centilmen ol.
Allah Allah.
Kardeş ya arabayı biraz geri çeksen de biz şunları bagaja koysak sonra sen buraya park etsen ha.
Bana mısın sen lan? Şöyle yap böyle yap falan diye konuşuyorsun benimle.
Kardeşim sana kibar kibar söyledik. Çek şu arabanı da yerleştirek şunları işte.
O zaman sen biraz ileri al.
Kardeşim eşkıya mısın sen ya? Ha?
Tamam, tamam Şevkat lütfen büyütme ya.
Kızı dinlesen iyi olur eleman. Yoksa seni çiğ çiğ yerim.
Marul mu yiyorsun lan sen?
Şevkat lütfen uzatma ya. Ee, tamam beyefendi kusura bakmayın benim arkadaşım biraz sinirli. Biz arka koltuğa koyarız eşyalarımızı değil mi?
Niye arka koltuğa koyuyoruz ya?
Tamam uzatma.
Akıllı olacaksın akıllı.
Esin ben bunu döverim. Vallahi döverim.
Hayır hayır hayır. Şevkat Şevkat lütfen hadi gidelim ya. İşimiz gücümüz var bir sürü hadi.
E, Esin olacak iş mi ya?
Şevkat lütfen hadi. Hadi bir sürü işimiz var daha hadi. Şevkat sen neden adamın üstüne üstüne gidiyorsun? Bak ben birazcık alttan aldım mesele çözüldü.
Ya Esin adam yüzde yüz suçlu. Bir de kalkmış küstah küstah konuşuyor. Sen de adama tutmuşsun kusura bakmayın diyorsun. Arkadaşım biraz sinirli diyorsun ya.
Ne yapsaydım Şevkat? O dikleniyor, sen dikleniyorsun. Yani iki cümleyle çözebileceğiniz iş sonunda kavgaya varmak üzereydi. Adam zaten izbandut gibi. Belli ki kavgaya da meyilli. Bıraksaydım ya sana bir şey yapsaydı ben ne yapardım o zaman?
Ha sen beni korudun ya.
Evet. Yani eğer sen kendini kontrol edemiyorsan mecburen ben seni kontrol etmek zorundayım.
Beni kontrol etmeye çalıştığını itiraf ediyorsun yani ha? Peki ben istiyorum mu bunu? Yani benim fikrimi aldın mı bu konuda?
Şevkat bu öyle bir şey değil. Lütfen genele yayma.
Esin, elinin hamuruyla erkek işine karışma diye bir laf vardır ama sen her şeye karışıyorsun ya. Adam bana dayılanıyor, sen adama kusura bakma diyorsun ya.
Ne yapsaydım Şevkat? Hı? Bıraksaydım da seni dövse miydi?
Esin, demirden korksam trene binmem. Anladın mı? Adam hem suçlu hem güçlü. Ne yapayım adama? Abi haklısın, büyüksün, ver o elini öpeyim, özür dilerim mi deseydim adama? Nerede kaldı adalet?
Sen önce kendini koruyacaksın, sonra adaleti koruyacaksın.
Esin bak son zamanlarda bana çok karışmaya başladın. Hoşuma gitmiyor. Bak bu son olsun. Tamam. Zaten mahalle de diline doladı beni.
Bak Şevkat, Avrupalılara mahalle kültürünün güzelliklerini göstereceğiz. Bak, o yüzden senden rica ediyorum. Yani şu sıralar bu atarına giderine biraz dikkat et. Yani az tut kendini be.
E tamam canım, onları da övecek halimiz yok herhalde.
Yetmez Şevkat'im, yetmez. Bak mahallecek hepimizin sakin olması lazım. Tamam, açıkça söylüyorum. Senin ve Esin'in daha az didişmeniz lazım. Hatta hiç.
Vallahi benim de isteğim o kardeş. Ama Esin sağ olsun aksini yapmam için elinden geleni ardına koymuyor yani.
Tamam Şevkat, bak bu mahallemiz için çok önemli bir fırsat. Bak ben buranın muhtarıyım yahu. Bak kendimizi Avrupa'ya tanıtacağız. Yani ödenek cabası ki ben buranın muhtarıyım düşünsene. Yani rica ediyorum Esin'le sen bir tık daha yani olgun olsanız.
Vallahi Niko artık Esin'in yörüngesindeki Şevkat yok. O yüzden abi arıza çıkar. O arıza da senin heyete denk gelir. O zaman yapabileceğim bir şey yok.
Ama ben senin güzel hatırın ve mahallemizin selameti açısından kendimi tutmaya çalışırım. Yani kasıtlı faul yapmam. Sen konuda rahat ol ya.
Tamam Şevkat.
Neredeymiş senin et?
Geldiler, Gizem Hanım ilgileniyor.
İyi.
Şevkat hazır mısın?
Hazırım hazırım geldim.
Hadi. Ne giydin sen öyle ya maça gider gibi? Ya bugün maça gidemedin ya içinde kaldı değil mi? Ya olsun sevgilim. Sen de önümüzdeki hafta maça gidersin. Hadi şimdi üstünü değiştir de gidelim. Gülerler bize böyle ya.
Yok. İçimde falan kalmadı. Ben maça gidiyorum gayet de.
Nasıl ya? Söz vermiştin, sinemaya gidecektik.
Vallahi fikir değiştirdim. Maça gideceğim. Sen bu seferlik kızlarla gidiver sinemaya.
Oldu. Son anda karar değiştirdim. Sen kızlarla git. Olmaz öyle. Ya söz vermiştin. Hayal kırıklığına uğratıyorsun beni.
E sen de gel maça. Sinema niyetine maçı izlesin. Hem o senin sanat filmlerinden daha eğlenceli olduğu kesin.
Senin o, o senin sanat filmi dediğin film bir sürü ülkeden bir sürü ödül aldı. Ben kesin izleyeceğim o filmi.
Ha. Ödül aldıysa kesin izlemek lazım tabii. Ben de zaten birkaç sene önce bir filme gittiydim böyle çok ödüllü diye. Neydi adı dur bakayım. Zebra'nın timsah gözyaşları mıydı neydi? Beşinci dakikada sen bana bir rehavet çök. Ben bir uyuyakalayım. Horul horul horul. Millet şişt pişt diye diye uyandırdı. Yani diyeceğim bunlar ödülleri bu filmlere veriyorlar da bence biraz anlamadıklarından yani çaktırmamak için falan da veriyor olabilirler yani. Sen en iyisi gel bizim maçı izle. En azından bizim maçta iki tane kale var. Daha dürüst, daha adil bir oyun ya.
Ne saçmalıyorsun ya? İyi tamam, ne yaparsan yap. Nereye gitmek istiyorsan oraya git. Ben de sinemaya tek başıma giderim.
Yok canım.
O zaman sen de gel.
Yavaş be oğlum be Allah Allah ya.
Tam zamanında vallahi. Ne var lan?
Alo. Şeva bak biz şimdi çay ocağının oraya toplandık aga. Burada ince ince çocuklar ısınmaya da başladı. Geliyor mu gelmiyor mu delikanlı gibi?
La oğlum geliyoruz dedik ya. Koçum ben maça geleceğim dedim mi maça gelirim. Bitti. Hadi siz ısınmaya başlayın ben geliyorum hadi. E hadi sen de çıkıp televizyona televizyona bakarsın artık.
Oldu. Sen gelmiyorsun diye ben evde oturup televizyon izleyeceğim. Yok öyle bir şey. Ben de o zaman tek başıma giderim. Hem belli mi olur? Belki o kadar çok eğlenirim ki tek başıma. Bundan sonra hep tek başıma giderim.
Dikkat et. Aman ne yaparsan yap ya. Kocaman kadına ben mi söylüyorum artık ne yapacağımı ya.
Oha la. Oha la camı kıracaksın. Ya basma ayaklarınla ya. Ne var? Günaydın.
Tamam ne bağırıyorsun Allah Allah. İstediğin yemleri getirdik de kardeşim.
Ha iyi. E tamam koy oraya ben alırım onu tamam.
Bana bak lan. Ne diyeceğim sana? Esin'e diyorum söyle de. Hani haber olsun kızın. Beraber mahalleye geçelim.
Ya boş boş konuşuyorsun ha. Zevzek.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Esin, ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapalım, ekmeğimizdeyiz.
Kahvaltı diyecektim.
Ha. Oh ne güzel dünya be. Esin Hanım kahvaltı desin. Şevkat pat buraya kahvaltı hazırlasın. Oh ne güzel dünya. Sen beni herhalde hanım köylü sandın.
Ne oluyor ya? Ne bu tavır böyle?
Beğenmediysen zap yap kanalı değiştir.
Allah Allah. Ben sana kahvaltı hazırla demeye gelmedim. Ben zaten yukarıda hazırladım kahvaltıyı da seni çağırmaya geldim. Eğer etmediysen beraber kahvaltı edelim diye.
Yemiyorum ya kahvaltı. Canım istemiyor. Var mı?
Aman iyi be. Paşa gönlüm bilir. Selam, sen kahvaltı yaptın mı?
Yo yapmadım ben.
İyi, e, ben bir tane fazladan omlet yapmıştım Şevkat için ama o yemiyormuş. İstersen gel beraber kahvaltı yapalım.
Harbi mi? Şebo'nun yumurtalar mı Matilda'nın?
Hı.
E, tamam ben geliyorum o zaman. Şebo, bebişim şimdi kusura bakma ben o yumurtayı yemezsem peşimden ağlar. Anlatabiliyor muyum?
Defol git lan.
Sen de çıkarken yanına bir şemsiye al, yağmur yağacak gibi.
Almıyorum ya. Almıyorum yanıma şemsiye. Sen dedin diye ben şimdi bir tane koluma şemsiye mi takıp yürüyeceğim? Allah Allah laf.
Aman iyi, sen bilirsin ya.
Ben bilirim tabii ya. Kim bilecek diye. Ben bilirim tabii. Allah Allah.
Oha! Maşallah aranızdan da su sızmıyor ha.
Ay, iyice oynattı bu aralar.
Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Geldiler. Ne olacak? Hep sana mı gelecekler? Bugün de bana geldiler. Laf. Acayip laf koydum ha. Oh, bu ne la? Resmen göl düştü la gökten. Kesin var ya Esin'in ağı tuttu ha.
Esin abla ne dedi ki?
Şemsiye al dedi. Ben almayacağım deyince de kesin çıktı yukarı yağmur duası etti.
Ya da benim gibi internetten baktı, geçici sarnak yağışı gördü usta. Ya yıl olmuş iki bin on sekiz, artık saatlik hava durumu var.
Lan tut benim asabımı bozma. Aç çıktım zaten evden. Fırla şuradan bir simit kap gel. Fırla.
Tamam ya.
Oh.
Oo, afiyet olsun. Simit yiyorsun. Islanmışsın da.
Yok ya. Problem değil. Şeker değil sonuçta erimeyiz. Bir bulut denk geldi de yolda gelirken.
Hmm. Ne diyorlardı ona ya? Ahmak ıslatan yağmuru mu diyorlardı?
Yok. Küstah eğlendiren yağmuru diyorlardı.
Ha.
Şevkat sen ne yapıyorsun? Benim her söylediğimin tersini yapmaya çalışıyorsun.
Asıl sen beni değiştirmeye çalışıyorsun Esin. Ben böyle bir insan değildim ya. Ben fabrika ayarlarıma dönmeye karar verdim. Eski sürümümü yüklüyorum.
He yani gelip ben sana günaydın desem sırf beni onaylamamak için hayır efendim gün aymadı mı diyeceksin.
Ya yok canım o kadar da değil ya.
Ne kadar?
Bu kadar. Saçma sapan konuşuyorsun ya.
Sen de saçma sapan davranıyorsun. Senin bu yaptığını çocuk yapmaz be. Bak senin bu yaptığını Emrecan yapmaz ha.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Hem bana sakin ol diyorsun, yok atar gider yapma diyorsun, öfke kontrol diyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ondan sonra geliyorsun beni burada sinir etmeye çalışıyorsun ya. Yani bu ne periz, bu ne lahana turşusu Allah'ını seversen ya. Hadi sen git biraz dükkanda resim mesim yap.
Aman iyi tamam gidiyorum. Seni rahat bırakayım da kuru simitini ye.
Kuru simidi beğenmiyor bak şimdi de kuru simidi. Kusura bakma, biz senin gibi her gün öyle fışevay soslu ve öyle yemekleri yemiyoruz. Kuru simitmiş, lafa bak. Allah Allah ya.
Efendim? Ee, Esin. Esin Hanım dışarıda, evet.
Yes, yes, this is uh, Turkish bed and my name is Archimed.
Esin, canım bir galeri sahibi arıyor. Ee, senin tablolarını sergileyecekmiş. Ben ne diyeceğimi bilemedim. Bir baksana.
Tamam geliyorum hemen. Şevkat, Şevkat.
Heh.
Şunu da götürsene ya. Bana bir telefon gelmiş. Önemli olabilir. Gidip bakayım.
Ee, ya kusura bakma ya. Bana da her an bir telefon gelebilir, yüklü bir sipariş alabilirim. O yüzden kusura bakma.
E, Miço var. Miço açar telefonu. Ne olacak?
Sende de Sanem var, o baksın.
Of Şevkat ya.
Orada bir problem mi var?
Sanki birbiriyle tartışıyormuş gibi görünüyor.
Yes! Yes, discuss. Evet, tartışıyorlar ama neden tartışıyorlar? Önemli olan bu. Yani e, bizim mahallemizde tartışmak bizi birbirimize bağlayan bir olgudur. Ve bu arkadaşlar güzel güzel tatlı tatlı tartışıyorlar. Bu da simidi.
Gizem, neden bahsediyor bu?
O şey diyor, diyor ki...
Birbirlerine çay ısmarlamak için tartıştıklarını söyle.
Ama işte yalancı olduk biz.
Boş ver, sadece içeriği değiştiriyoruz. Baksana sadece bakıyorlar.
Onlar çayın parasını ödemek için tartışıyorlar.
Ne inatçısın Şevkat ya.
Sus kız, asıl sen inatçısın. Hem inatçısın hem de dik başlısın.
Ya götürsene şunu.
O adam ne diyor?
Diyor ki geçen sefer çayın parasını o kız ödemiş, şimdi de ödeme sırası ondaymış.
Ay ağzını öpeyim, nasıl iyi kıvırdın. Evet, birbirlerine çay ısmarlıyorlar. <laughs>
Bıktım. Vallahi bıktım artık Şevkat ya.
Ee, Kız diyor ki onu çok çok seviyormuş.
Evet. Mahallemizde birbirimize bir şey ısmarlamak bir sevgi gösterisidir. Ve şu an bunlar birbirleriyle yarışıyorlar. Çevir güzel.
Bu sevginin ve arkadaşlığın bir türüdür.
Yes.
Ne oluyor ya? Niye alkışlıyor bunlar?
Şş, sus kız sus. Bunlar şu Niço'nun sevgi elçileri galiba, bu Avrupalı tipler. Gel çaktırma, selam vererek de bozuntuya şey yapmayak. Merhabalar efendim.
Bırak elimi be!
Ama bunlar çok şirin.
So cute. Gizem hemen buradan gidelim yoksa olay çıkacak. Başka sokağa, başka sokağa. Arkadaşım.
Ay nasıl sempatik, nasıl şey. Az önceki cazgır gitti, şimdi böyle şirin şirin. Selo al şunu abisi. Senin bardağın yüzünden.
Balım ne haber?
Hello.
Evet gençler buyurun. Kaçar tane yumurta lazım?
Yok aga biz bu sefer yumurta için gelmedik ya.
La bir gün de hayırlı bir şey için gelin la zaten.
Bak bir konuyu açıklığa kavuşturmamız lazım. Senin bu hallerin bizi zor duruma sokuyor.
Evet ya, biz Avrupa Mahallesi'ne girmek istiyoruz. Azıcık idare et sen de.
Oğlum bizim söylediklerimiz esnaf şakasından ibaret. Bak bu konuyu bu kadar abartma. Hanım köylü falan değilsin. Hepimiz dünya insanıyız çok şükür.
Aynen kardeşim ya. Bizim söylediğimiz lafların aslı astarı yok zaten. Durup durup esine bile eğleniyorsun la. Yapma oğlum.
La kardeş bir ben mi arızayım la bu mahallede? Ha? Ya İsmail var, Bozkır abi var. Bak onlar da tartışmış Avrupalıların önünde. Gidin onlarla konuşun.
Tamam ama onlar kontrol altında. Sen hala değilsin.
Vallahi kardeşim ben arkadaşlara katılmıyorum. Bence doğru bir şey yapıyorsun.
Nasıl ya?
Yani benim de böyle milyonlarca dolar borcum olsa birine ben de yani nasılsınız efendim, iyi misiniz efendim, şunu götüreyim mi efendim derim.
Kalkın gidin. Adamın asabını bozmuş sabah sabah adam yerine koydum ben de sizi dinliyorum la. Bir dakika durun. Herkes yumurta alacak la. Yumurta alın lan. Yürü. Kalk. Geç. Geç.
Kanka ben Matilda'cıyım da benim bir liram var la, bu bir yetmiş beş olur mu?
Geç. Alayım, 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 alayım.
E al.
Hadi.
Kardeşim benim hiç param yok. Ben sonra vereyim. Ee, e, o zaman takas usulü yapalım.
Vallahi ben anlamam kardeş.
Ah mandalina.
Tamam.
Bir tane aldım kaçan tavuktan. <laughs>
Hadi abi, hadi. Adamın asabını bozuyorlar la sabah sabah. Lan acaba Kıvırcık doğru mu söylüyor? Yani acaba ben Esin'e borcum olduğu için mi böyle ona her dediğini yapıyorum ha? Oğlum bu bilinçaltı olayları çok acayip işler. Çok acayip. Bu Freud, Murud falan, Jung falan bunlar acayip. Akıl sirerimiz benim. Şu borcu bir an önce ödemem lazım. Al.
Şevkat birdenbire değişti. Neymiş efendim? Ben onun ayarlarını bozuyormuşum. Fabrika ayarlarına geri dönecekmiş.
Kimse birdenbire değişmez. Yani o da yaşadıklarına tepki veriyor kendince. Hem çiftler birbirine böyle zamanla uyum sağlar. Sen ona, o da sana. Bırak bir şeyleri zamana, her şey düzelir.
Ya nasıl her şey düzelir? Ben benim her dediğimin tersini yapan bir adamla nasıl iletişim kurabilirim? Yani onunla nasıl bir şey yapabilirim?
E sen de ne istiyorsan tersini söyle. Eğrisi doğrusuna denk gelsin.
Ha.
Olabilir ha. Ben bunu bir deneyeceğim. Selam.
Selam.
Sevgilim ya yemeği evde yiyelim mi? Dünden kalan yemek var, ziyan olmasın hem.
Yok ya, e, dışarıda yiyelim.
Neden dışarıda yiyoruz ya? Gidelim evde sıcak sıcak yiyelim işte. Uğraştırma şimdi dışarısı falan.
Dışarıda yiyeceğiz o kadar.
Ben de evde yiyeceğiz diyorum.
Ben de dışarıda yiyeceğiz diyorum. Bak, iyi ki sen dinleyip evde yememişiz. Değil mi?
Evet, çok güzel oldu böyle. İyi ki seni dinlemişiz.
Tabii kızım. Beni dinle, hayatını yaşa.
Neyse yemeğin bittiyse hadi kalkalım mahalleye dönelim. İşler bizi bekler.
Tamam canım, ne acelem var ya. Ya şimdi sen sırf istedin diye yani koşa koşa mahalleye gidecek halimiz yok. Bırak dur, otur biraz ya. Keyfim yerinde benim. Allah Allah.
Olur mu canım öyle şey? İşlerimiz önemli, gidip başında durmamız lazım. Yani yok bir de oldu olacak buradan gidelim deniz kıyısında el ele yürüyelim işi gücü bırakıp. Saçmalık.
Yok, hiç de saçmalık değil. Tamam. Deniz kenarına gideceğiz, el ele yürüyeceğiz. Ben kararımı verdim.
Of Şevkat ya.
Tamam, itiraz istemiyorum. Hesap istiyorum. Canım, koçum. E, koçum, koçum. Hesap, hesap, hesap. Bir yürüyek de el ele.
Yani işi gücü bıraktık.
Helvalarım var. Helvacı geldi helvacı. Abla istemez misin?
İstemem, teşekkürler.
Ha yok, sağ ol.
Hadi be abiciğim. Al şu güzel ablama bir çiçek.
Yok ya, alma sakın Şevkat, istemiyorum.
Ver. Buyur.
Allah bereketini artırsın abim.
Sağ ol.
İyi günler.
Öf, çok yoruldum ya. Vallahi şu anda sinemaya gidelim desen gidemem.
Yok, sinemaya gidiyoruz.
Tamam.
Kız sen yoksa beni böyle ince ince kandırıyor musun?
Hayır, yok kandırmıyorum. Ne alakası?
Esin.
Tamam, kandırdım. Ama sen de çok tatlı kanıyorsun sevgilim. Ben özlüyorum seninle böyle vakit geçirmeyi, el ele dolaşmayı, sinemaya gitmeyi falan. Mecburiyetten yaptım yani.
Tamam yürü dükkana gidiyorsun.
Se, se. Hem Emrecan'ı okul gezisine gönderiyorsun, hem parasını ben veriyorum. Yani olacak iş mi bu kardeşim? Allah'ını seversen ya. Sen üstelik nasıl bir vicdansız bir dayısın sen ya? Ha? Sabi sübyan, küçücük bir çocuğu tek başına sen seyahatlere nasıl gönderebiliyorsun ya? Hayret.
Oğlum sen manyak mısın? Ne anlatıyorsun lan? Çocuğu pavyona mı gönderdik? Okul gezisine gönderdik alt üstü. Ruh hastasına bak Allah Allah ya. Welcome, welcome. Hi, hi.
Hi.
Welcome, welcome on board.
Hi.
Welcome on board.
Our friends.
Hi.
Ya.
Gizem, can you ask them if I can make interview with them?
Sizinle röportaj yapmak istiyorlar Selami.
Aa, röportaj. Benim hayatım röportajla geçti.
Eğer bir hata yaparsanız gözünüzün yaşına bakmamazsa mahalleye sürerim.
Ee, <laughs> röportaj, röportaj, röportaj. Ben çocukluğumdan beri röportaj yaparım ve en son röportajdan geliyorum yani. <laughs> Disco guy.
Ha, gittin röportaja. Ha, ne sordular da cevapladın? Hıyardaki fiyat artışını mı sordular sana?
<laughs> Soracağım ben sana birazdan. Cücüm biraz güt isey.
Ne diyorsun cücüm mücüm?
Kabul ettiler mi?
Yes, yes, kabul ettiler. Hatta çok mutlu oldular. They are çok memnun oldular.
Sevinin beni iki dakikada rezil ettiniz. Hadi.
So, uh, what is like to live here?
Ee, burada yaşamak, Selami. Burada yaşamak nasıl diye soruyorlar.
Sen nasıl bir insansın ya? Çocuk taş mı yesin lan? Allah Allah, çocuktan bile para esirgiyorsun. Ata ağızla.
Ata ağzı?
Ee, it means ee, en sevdiğim arkadaşım demek.
Evet evet değil mi Selami? Senin en yakın arkadaşın Üzeyir.
Yes, yes, my uh, best friend kendileri. Best friend, best friend.
Ağzını burnunu kıracağım şimdi.
Gizem hemen şunu çevirmen lazım. Bu mahallede çok mutluyuz hepimiz ve birbirimizi öylesiye seviyoruz.
He said, dedi ki burada yaşamaktan çok memnunuz. Biz hepimiz birbirimizi çok seviyoruz.
Burada çok mutlu olduğunuzu görebiliyorum.
Ha, içi seni dışı beni yakar. Gizem Hanım sakın çevirme.
Yok yok çevirmem, merak etme.
Ee, efendim, e, Viking e, Tea House. E, are you tea?
Tea.
Yes, we are Vikings.
Yes, tea, Turkish coffee.
Yes. Would you like to drink something? Let's have a seat. Yeah, please. Yeah.
Thank you.
Two, three, two, two, three.
Thank you.
Selami Bey. Two, three,
Seni geberteceğim seni, seni geberteceğim seni. At ağzı seni.
Merhaba.
Hoş geldin. Nasıl geçti? İşe yaradı mı?
Yani işe yaradı. Her şey çok güzel gitti. De tabii bir yerde ne yapmaya çalıştığımı fark etti. Sonra da kös kös mahalleye döndük işte. Var ya, bundan sonra Şevkat benim hiçbir söylediğimi yapmaz. İşin kötüsü benim dediğim şeylerin tersini de yapmaz. Yani bu noktadan sonra Şevkat'in ne yapacağı hiç belli olmaz.
Bakar mısınız?
Ben yardımcı olayım.
Ben bu üç tabloyu almak istiyorum.
Üçünü de mi?
Evet, üçünü de. Tablolarınızı çok beğendim. Tekrar görüşeceğiz.
Çok teşekkürler.
Tabloları alabilir miyim?
Tabii vereyim.
İnanmıyorum ya. Bu şimdiye kadar yaptığım en yüksek satış. Üç tablo birden.
Çok sevindim. Bunu bu akşam kutlasak mı?
Ya kutlayalım. Hatta benim evde böyle bütün mahalleyi çağırıp bir şeyler organize edelim. Hem Şevkat'le aramızdaki buzlar da erir belki biraz.
İnşallah.
Üç tablo birden.
Çok güzel, çok sevindim.
Kazım çayın.
Hop!
Çayın.
Heh, sağ ol Merdan.
Afiyet olsun.
Kazım, bana oradan bir kova su ayarlasana be, şu arabayı yıkayayım.
Tamam geldim Şehsuvar.
Abicim sen de bir yarım hazırla bana öyle bol domatesli.
Ee Şehsuvar nerede senin kıl kuyruk patron?
Ya sorma ya. Patron sonunda kodesi boyladı.
Aa tüh tüh ne diyorsun ya? Sevmezdim kendisini ama üzüldüm vallahi. E kime ezikleyeceğiz biz şimdi mahallede?
Ulan iyi stres atıyorduk be sayesinde. Kazım bir senin hamam bir de Şefik relax için birebirdi ya. Yazık oldu vallahi.
Ee nasıl oldu? Hangi mevzudan aldılar senin patronu içeri?
Ya emlakçı yaramadı bize. Ona o kadar da söyledim. Aynı evi üç kişiye satmış.
Ne diyorsun?
Tapu dairesini birbirine katmış. Hem millet de şikayetçi olunca polis bindi tepesine.
E, tüh tüh tüh. Ee, ara sıra özleyeceğiz artık kendisini. Ee, özü kötüydü ama aslında iyi bir çocuktu.
O nasıl bir laf ya?
Oğlum gidenin arkasından kötü konuşmayacaksın. İyi konuşacaksın her zaman.
Doğru söylüyorsun. Yüzüne hep kötü konuştuk. Bari arkasından iyi konuşalım be. İyi çocuktu ya.
E, iyi çocuktu.
Köften hazır kardeş.
Eyvallah abicim. Hadi teşekkür ederim.
Hadi afiyet olsun.
Özü kötüydü ama.
Şevkat.
Akşam eve erken gelsene. Bir sürprizim var.
Aha yok ya. Bu akşam bizim şey var. E... Okey partisi var da o yüzden gelemem, kusura bakma.
Senin haberin var mı la böyle bir organizasyon?
Lan yok oğlum, hep muamelede ya. Esin'in dediklerini yapmama çabası vol bilmem kaç.
Bana bakın. Akşam bak saat sekizde herkes kahvede olacak ha. Taşlar karılı, tahtalar kurulu. Hazır bekliyorum. Vallahi geç gelenden beş puan keserim ona göre.
Oldu.
Peki. Sen bilirsin.
Ben bilirim tabii ya. Yok kim bilecekti? Yok bir de Kazım bilecekti. Misal sen o bilecekti, ben bilmeyecektim. Daha hadi geçin lan içeri, buz gibi hava zaten. Geç yeter tak gel.
Ben onu bunu bilmiyorum da bu mevzunun sonunda kimin borusu ötecek çok merak ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.